Selamlar hepinize. 25.14 Yama notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. MSI döneminde bir yama almamıştık. 2 haftalık bir boşluğumuz vardı. Yani aslında standardın üzerine bir hafta daha eklenmişti. 3 haftalık total bir boşluğumuz vardı iki yama arasında ve MSI dolayısıyla da bazı şampiyonlar aslında MSI çıkışında, MSI'de oynanmasın diye nerflenenler de vardı. Bazı bunun içinde tabii ki MSI'de oynanmasın diye o zaman bufflanmayan ve şimdi bufflanan şampiyonlar da vardı. Öncelikle yeni bir şampiyonumuz var. Yunara, yeni bir nişancımız geliyor. Onun bir yeteneklerinden bahsedeyim size. Pasifi çok basit bir pasifi var. Yani League of Legends'ın özellikle 2025 League of Legends'ı için fazla basit gibi gözüküyor. Kritik vuruşları ilave bir hasar veriyor. Bu kadar. Sadece bu yani. Tabi bu şu anlama geliyor. Level 1'de bir pasifiniz yok. Crit alana kadar da bir pasifiniz yok. Uzunca bir süre pasifsiz oynayacaksınız demek. Tabi bot lane'de bunlara alışığız biz. Yani mesela Draven'da aslında uzun bir süre pasifi olmadan oynayan bir şampiyon. Gold alamazsanız bir işe de yaramıyor zaten. Tabi sonrasında başka hallere geliyor. Bot lane, nişancı rolü özellikle pasifsiz oynamayı en çok kaldırabilen yer. Diğer rollerde bunu yapmanız çok kolay değil. Bot lane'de bir nebze en azından kendinizi idare edebiliyorsunuz. Ama tabii ki pasifsiz oynayacak olmak bir süre başka yerlerden size bir güç ihtiyacı doğuruyor. Q'su pasif olarak Yunara'nın hasarı, Yunara'nın otomatik saldırıları ilave büyü hasarı veriyor. Ve aynı zamanda size bir yük biriktiriyor. Şu etrafında gördüğünüz şeyleri görebilirsiniz. Onun gibi düşünebilirsiniz yani. O yükleri, o parlayanlar var ya işte ekranda. Onları işte kullanabiliyorsunuz. Alan etkili hasar verebiliyorsunuz. Seken gibi düşünün bunu. Ama biraz da alan etkili gibi de düşünebilirsiniz yani. Sivir'in W'su gibi çok rahat seken bir atış değil yani. Oradan oraya fıt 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 diye dolanmıyor. Hani görüntüsü öyle gibi gözüküyor ama öyle değil. Vurduğunuz hedefin etrafındakilere yayılıyormuş gibi düşünün. O yani küçük topçukları, gölgelere falan çok şey yapmayın. Göz ardı edebilirsiniz yani onları. Bu tabii bu süre içerisinde aktive ettiğinde ilave saldırı hızı kazanıyor. Daha fazla hasar vermeye başlıyor ve etrafındakilere de sekiyor bu atışları. W'su bir tane yetenek atışı şerit halinde gidiyor. Bir bola atıyor. Döne döne gidiyor. Her vurduğu hedefte yavaşlıyor attığı yetenek. Tabi ultisi geldiğinde bu yetenekler değişiyor. Onlardan bahsedeceğim birazdan. Ama attığı hedefi yavaşlıyor ve çarptığı hedefte yavaşlıyor ve sonuna kadar da gidiyor. Totalde yavaşlatma efekti uygulayan bir yetenek. E'si Yunara kendine belli bir miktar hareket hızı veriyor. Şampiyonlara doğru giderken daha hızlı, daha fazla hareket hızı kazanıyor ve ünitelerin içinden geçmesini de sağlıyor. Şimdi gelelim ultisine. Asıl ultisi biraz şampiyonun tanımlandığı nokta diyelim. Yani ultisizken pek bir şey yapmamak lazım. Yunara yükseliyor ve bütün yeteneklerini de bufflıyor. Şöyle oluyor. Q'su sürekli aktif.
Yani combat'ta kaldığınız sürece ve ultiniz varken, yani ultiyi bastığınızda yükseliyorsunuz ya. O yükseldiğinizde sürekli kalmaya devam ediyor. W'su değişiyor. Bu attığınız yetenek atışı bola halinden şu ikinci görmüş olduğunuz şerit haline geliyor. Biraz burada hani Aurora'nın yeteneğine de benzetebilirsiniz bunu. Şerit halinde bir yavaşlatma atıyor. E'si de sadece hareket hızı vermiyor size. Onun yerine bir dash atmanızı sağlıyor. Bu arada ultisi yeteneklerini resetliyor mesela. E'sini falan resetleyebiliyorsunuz yani. Koşmaya bastınız, ultiyi bastınız. Tekrardan bir E basıp bir dash atabiliyorsunuz ultiniz sayesinde. Böyle bir özelliği de var. Yani yeteneklerinizi genel olarak yükseltiyor ve ultisizken çok iş yapmamanız gereken bir şampiyon. Kime benzetebilirsiniz bu şampiyonu? Özellikle biraz laning anlamında ben Xayah ile Sivir'in ortası gibi gördüm. Yani pozisyon almayı iyi bilmeniz lazım. Çok mobil değilsiniz. Kendinizi oyun ilerleyen aşamalarında çok peel'layabileceğiniz bir yeteneğiniz de yok. Kolay bir nişancı olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Özellikle pozisyon bilgisinin çok ciddi anlamda gerektiğini düşünüyorum Yunara ile alakalı. O yüzden başlangıçta gördüğünüz Yunara'lar çok kötü olabilirler. Şimdiden hazırlıklı olun. Yani sayısal değerleri OP gibi gözükmüyor zaten. O yüzden herkesi kırabilecek gibi durmuyor. Biraz dikkat etmek lazım. Evet. Burada bir şampiyon teması hikayeleri falan filan bir şeyler var. Bunlar çok önemli değil bizim için. Evet, şampiyon değişimlerine gelelim. Şimdi Azir. Tabancanı yükseltildi. W'sunun hasarı yükseltildi. Yani Pro Play'deki durumundan dolayı zaten nerflenip nerflenip duruyordu. Şampiyon ve solo queue'da oynanamaz durumdaydı. Çok kötüydü. Pro Play'de hala banlanıyor olmasına rağmen. Ama solo queue'daki gücü için biraz buff atıldı. Tabancanı 25 artırıldı. W'sunun çıkardığınızda askerleri AP hasarı %40 %60 arasından %45 %65 arasına geldi. Azir'in ihtiyacı vardı ama hala solo queue'da iyi olmayacak Azir. Braum taban zırhı 5 düşmüş. Braum solo queue'da özellikle counter pick olarak alındığında çok güçlüydü. Tabi Pro Play'de de counter pick olarak alındığında çok güçlü ama bu nerf Braum'un hayatında hiçbir şey değişmeyecek abi. Braum zaten çok az nerf yiyen ve çok az bufflanan bir şampiyon. Çünkü Char'ın konsepti üzerine saldıran, onun üstüne engage yapmak isteyen menzilsiz desteklere karşı iyi olmak üzerine. Başka bir şey yok Braum'un. Tabii ki 5 zırh kaybetmesi bu noktada o şampiyonlara karşı da bir dezavantaj yaratacaktır ama çok küçük kaybınız. O yüzden aynı şekilde oynanmaya devam edecek Braum. Briar. Bir ayarlama getirilmiş. Briar'ı hatırlıyorsunuz. İki yama, bir yama veya iki yama önce üst üste bir hotfix getirilmişti. Bazı bug'ları düzeltilmişti ve bug'lar düzeltildikten sonra güçlü olmuştu. Ultisine bir ayarlama getirilmiş. Ultiyi attıktan sonra şeyi atıyorsunuz ya. Roket gibi, ok gibi bir şey atıyor böyle. Tamam. Onu attıktan sonra bir süreliğine şeysiniz. Nasıl anlatayım? İmmunsunuz kitle kontrolüne. Zaten yazmışlar gerçi. Briar is cleansed when the missile hits and is now immune to CC for 1.25 seconds cast animation that plays after the missile hits. Füzeyi vurduktan sonra hani havada uçuyorsunuz ya, çok hızlı bir şekilde gidip yapışıyorsunuz ona. O süre içerisinde de tabii o 1.25'lik süre içerisinde de immünsunuz CC'ye. Yani oralarda şey olmasın diye, ölmesin diye. Çok büyük bir buff değil ama sonuçta hayatının kalitesini arttıracak bir şey. Tabii Briar'a gelen hayat kalitesi artırmaları genelde win rate'ini arttırdı. O yüzden yine benzer bir şey olabilir. Darius. Q'sunun iyileştirmesi artırılmış. Kayıp canına göre iyileştirmesi %15-45 arasından %17-51 arasına gelmiş Q'sunun. Yani güzel bir buff ama çok büyük bir buff değil bu. Tabi biraz daha top lane'de daha rahat takas yapabilsin diye yapılıyor. Hatırlayanlar vardır. Bu sezonun başında Darius Jungle'da falan oynanıyordu ve çok fazla oynandığı için Char'ı nerflemek zorunda kalmışlardı. Otomatik olarak top lane'de de nerflenmişti. Bunu biraz kompanse etmek için yapılmış bir buff bu. Fiora. Ultisinin saniye başına iyileştirmesi arttırılmış. Okey. %40 %100 arasından Vital'ların durumuna göre. Aynı zamanda Obviously Healing Circle effects now persist for the full 5 second duration. Yani çok küçük bir bug. Buff. Bug değil. Ya eğer ki adamın zayıf noktalarına vurabilirseniz falan tetiklediğiniz iyileştirme var ya, o kısımla alakalı bir şey bu. Onu biraz daha kullanılabilir hale getirmişler. Bu arada Fiora solo queue'da çok iyi durumdaydı. Eğer ki aynı Briar gibi hayatını daha kaliteli hale getirirse Fiora'nın, Fiora solo queue'da çıldırabilir. Fizz, W'sunun bekleme süresi ilerleyen seviyelerde düşürülmüş. E'sinin AP büyüme oranı artırılmış. W'sunun bekleme süresi 7-5 saniye arasından 7-3 saniye arasına inmiş. Oo. Bu oldukça büyük bir buff. Tabii W'yu genelde erkenden fulllemiyorsunuz ama belki W'yu erken fulllemeniz gereken bir durum gelmiş olabilir. Eğer ki yani hasar hesabı yapmadım henüz ama hasar hesabı yaptığımızda daha avantajlı oluyorsa. Tabii E'sinin AP oranının %90'dan %95'e çıkarılması da her türlü önemli bir buff Fizz için. Fizz zaten iyi olma sınırında olan bir şampiyondu. Solo queue'da da onun karşısında iyi olabileceği şampiyonlar oynanıyor. Fizz bence bununla beraber yani meta olur, hatta %52'yi falan bulabilir gibi win rate'te. Kled bayağı bir ayarlama aldı. Kled aslında bir mini rework yemiş gibi düşünebilirsiniz yani. Bir sürü ayarlama çektiler. Pasifi Scarl'ın gidiş gelişlerine ayar çektiler.
Ne kadar stat alacağı, ne kadar çabuk geleceği, ne kadar, bunların çok detayına girmek istemiyorum. Çünkü çok uzun. Hani Kled'in değişiklikleri. Ama size şöyle kısaca bir özet yapayım. Kled artık daha dövüşçü gibi oynansın isteniyor. Kled biraz aynısını mesela Garen'de de yapmışlardı. Garen'de çok fazla crit kasıyordu falan. Kled de biraz assassin gibi oynanıyordu. Yani daha böyle lethality alayım, biraz daha işte rakibin tepesine bineyim, hızlıca keseyim falan diye. Onun yerine biraz daha fazla hani indi bindiği daha çok yapın istiyorlar. Bunun detaylarını merak edenler tam, yani özellikle Kled oynuyorsanız istatistiklerinin tam detaylarına bakabilirsiniz. Çok fazla değişikliği var. Ama genel olarak konsept şu anda en azından yeni haliyle Kled'in daha dövüşçü olması yönünde, aynı Garen'e yaptıkları gibi, yani alacağınız eşyalar AD ve can veren, işte hız kesen, karabalta, belki Bloodlords, Overlord's Bloodmail falan gibi eşyalar gibi tercih edebilirsiniz. Ama genel olarak Kled artık daha fazla dövüşçü oynansın. Daha az anlık hasar versin. Yani anlık hasar burst. Daha doğrusu hani burst atayım, öleyim veya öldüreyim konseptinden çıksın. Daha fazla savaşların içerisinde kalabilsin diye yapılmış bazı değişiklikler var. Mesela ultisindeki değişiklik de bu yönde olduğunu düşünebilirsiniz bu değişikliğin. Yani ultisinin mesela maksimum hedef canını maksimum hasarını arttırdılar. Ki hedefin canına göre falan vuruyor o durumlarda. Ama hasar tipini büyü hasarı yaptılar falan filan. Yani lethality kasmayın diye. Kled'e lethality kasıyordunuz. Şimdi ultiniz physical vuruyordu. Şimdi magic hasarı, büyü hasarı vuracağı için evet, AD'den falan scale olabiliyor ama lethality'ye ihtiyacınız yok. Yani Kled basitçe assassin gibi oynamayın, dövüşçü gibi oynayın diye değiştirildi. Çok büyük bir rework değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani ama oyun stiliniz biraz değişecek. Ama büyük çaplı bir rework değil. Yani işte Tahm Kench'in mesela komple bambaşka bir şampiyon haline gelmesi veya Skarner'ın bambaşka şampiyon haline gelmesi gibi değil bu. Mini rework. Bir sürü de bug fix var bu arada. Bunlar da muhtemelen hayatını daha iyi hale getirecektir Kled'in. Lee Sin. Taban AD'si 3 düşmüş. Lee Sin solo queue'da iyi durumdaydı. Pro Play'de de denediler aynı şeyi tabi ama Pro Play'de hiç iyi sonuç almadı. Çünkü Pro Play'de Lee Sin'in ne işi var? Yani çok tahmin edilebilir, öngörülebilir, rakip tarafından da cevaplanabilir bir şampiyon ama solo queue'da doğal olarak iş yapıyordu. 7 nerf çok küçük ama çok hayatını etkilemez. Tabii ki etkiler, win rate'ini %1 falan düşürür bence ama çok çok büyük etkilemez. Riven pasifine bir nerf var. Riven'ın sonunda nerflendiğini görmek beni açıkçası biraz sevindirdi. Yani bizim özellikle 5x5'leri takip edenler bilirler. Eğer takip etmiyorsanız da yani fırsat bu fırsat, gelip takip etmeye başlayın 5x5'leri. Ben 5x5'lerde dönem dönem şampiyonları değiştiriyorum. Bu biraz hani 5x5'i bir sene boyunca takip eden bir oyuncunun şampiyon havuzunda kendi rolünde 10-12 tane şampiyonu olsun diye de aslında yaptığım bir şey. Hani biraz da insanlar da kendilerini geliştirebilecek fırsat olsun diye yaptığım bir şeydi ama en uzun süreli kalanlardan biri Riven'dı burada.
Çünkü bunda hem biraz Riven ustalık isteyen, yani biraz daha fazla iyi oynamanız gereken bir şampiyon. Hem de güçlü şampiyon. O yüzden nerflenmesine istediğim bir şampiyondu benim. Çok uzun süredir nerflenmemişti. Pasifine ufak bir nerf atmışlar. AD ratio'sunu pasifinin. Pasifi de yetenek kullandıktan sonra bir sonraki otomatik saldırınızın fazla fiziksel hasar vurmasıyla alakalı bir yetenek. %30 ile 60 arası AD ratio'su vardı. AD oranı vardı. %30 ile 50 arasına çekilmiş. Sett. Zırh büyüme oranı 0.5 düşmüş. Küçük bir nerf atmışlar Sett'e. Onun da solo queue'daki performansı iyiydi. Ben hatta bunun benzer bir yansımasını Pro Play'de de bekliyorum demiştim. Yani Sett'in Pro Play'de yansımasını bekliyorum demiştim. MSI'de bir tane oynandı. FlyQuest oynamıştı. İyi de sonuç aldılar aslında ama yani maç en azından Sett'in iş yaptığı bir maçtı en azından. Yani lazım mı nerf? Çok etkileyecek mi hayatınızı? Hayır. Twisted Fate. Q'sunun hasarı düşürülmüş. Flat 10 düşürmüşler her seviyede. Yani taban hasarını 10 düşürmüşler her seviyede. 70-250 arasından 60-240'a gelmiş. Solo queue'da fena durumda değildi. Yani ilk aldığı iki buff'tan sonra iyi duruma gelmişti. Hatta solo queue'da çıldırdığı için Pro Play'e yansımıştı. Sonra bir tık nerflenmişti. Pro Play'de hiç aynı şeyleri görememiştik biz, Twisted Fate'in başarısıyla alakalı. Tabi sonradan yediği nerf solo queue performansını da biraz düşürmüştü. Şimdi bir nerf daha yiyor solo queue için. Öncelikli bir meta pick'i olmaktan düşmüştür Twisted Fate. Yasuo. Zırh büyümesini, pardon, AD büyümesini düşürmüşler. Hem de 3'ten 2.5'a düşürmüşler. Yalnız açıklamada tabii şöyle bir şey var. Mahvolmuş Kralın Kılıcı ve Kraken'e yaptığımız buff'lardan dolayı Yasuo'yu önden nerfliyoruz diye. Yasuo'nun, yani Kraken çok tercih etmiyordu ama Mahvolmuş Kralın Kılıcı çok tercih ettiği bir eşyaydı Yasuo'nun. Yasuo da çok iyi durumdaydı bu arada solo queue'da. Ama midde değil, AD carry'de en iyi durumdaydı yani. Gerçi midde de okeydi ama AD carry'de daha iyi durumdaydı. Önden bir nerf gelmiş Yasuo'ya. Yani orantısı olarak iyi bir nerf aslında bu. Sert bir nerf. Ama tabii ki Yasuo zaten öyle aşırı AD ile oynayan bir şampiyon da değil. Onu da unutmamak lazım. Yuumi. Ultisinin iyileştirmesine düşürmüşler. Her ultisi böyle bir gidiyor ya, bir dalga atıyor. Onun bir belli bir miktar iyileştirmesi vardı. Onu azaltmışlar. AP oranını %15'ten %10'a indirmişler. Abi Yuumi bak azıcık bufflıyorlar. Yuumi meta olacak gibi oluyor ve geri şey yapıyorlar yani. Keşke çıkarmasaydık dedikleri şampiyonlardan biri Riot'ın ya. Ziggs. Q'sunun ilerleyen seviyelerde hasarı artmış. E'sinin ilerleyen seviyelerde hasarı artmış. Ulti hasarı ayarlanmış. Q'su taban hasarı 5 düşmüş. Yalnız AP oranı %65 AP'den %60 ila 80 AP oranına gelmiş. Bu iyi bir buff.
E'sinin taban hasarı aynı. AP oranı %30 AP'den %25-45 AP oranına gelmiş. Ultisinin hasarı da 300-600 arasından 300-700 arasına çekilmiş ama AP oranı %10 düşmüş. Bu da şu anlama geliyor. Yani ultiden ziyade biraz daha küçük yetenekleri tutturmak daha değerli hale gelecek. Bu da tabii ki ne anlama geliyor sizin için? Daha fazla dürtme odaklı da gidebilirsiniz demek Ziggs'le. Yalnız AP oranı, özellikle Q'sunun AP oranı yani %65'ten %80'e çıkmış olması ilerleyen seviyelerde bayağı bir buff. Ziggs zaten tehlikeli bir şampiyondu. Özellikle erken oyunu nerflemişler. Bot lane'de çıldırmasın diye muhtemelen ama yani abi ikinci seviyede eşitliyorsun. Yani 3 level'da eşitleyebiliyorsun. Tabii ki 5 hasarı kapatamıyorsun aradan ama. Yani 5. seviyede eski halinizle aynı. 5. seviyeden sonra muhtemelen veya o miktardaki AP'de sonrasında daha iyi hale gelecek. Bence çok önemli bir buff bu. Çünkü çok erken kapatıyorsunuz o farkı. Ziggs zaten okey durumdaydı. Galiba bana bot lane'de Ziggs oynama yolları da gözüktü. Zoe, Q ve W'nun hasarları düşmüş. Beklenen bir şeydi. Zoe aldığı bufflarla çıldırmıştı. Geç bile kaldılar bence nerflemek için. Zoe trenini kaçırdıysanız bu arada siz de geç kaldınız mid lane'de oynamak için, öyle söyleyeyim. Ne olmuş? Q'sunun hasarı 7 ila 50 taban seviye başına hasar yerine 2 ila 50 arasına gelmiş. Burada neredeyse hiçbir nerf yok. Çok problem değil. W'sunun hasarı 75-195 arasına 60-180'e çekilmiş. AP oranı %5 artırılmış. Bu da biraz laning'ine nerf. Yani çok küçük bir nerf atmışlar laning'ine. Laning'de iyi bir şampiyondu Zoe ama yani yediği nerf çok küçük, artı şu anda mid lane'de laning'de milleti ezmek gibi bir şeyiniz yok. O yüzden bence çok problem değil. Zoe hala iyi kalır. Mahvolmuş Kralın kılıcı. Her rol için %1 hasarını arttırmışlar. Cana göre vurduğu hasarın. Yani nerflendikten sonra zaten oynanmamaya başlamıştı Mahvolmuş Kralın kılıcı. Menzilsizler için %9, menziller için %6'ya çıkmış. 10 hit hasarınız önemli hale gelmiş. İyi buff bence. Haunting Guise. Maskeyi nerflemişler. Chovy sağ olsun. Özellikle profesyonel arenadaki maçlarda çift maskeli build'ler çok fazla kullanılıyordu. Yani iki tane Haunting Guise alıyordunuz üst üste. Bunun önüne geçmek için bir şey. Bu arada maskeden yapılan itemlarda bir problem yok. Yani Liandry artı işte kan dökenin lanetini aynı anda alabiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece iki maskeyi aynı anda alamıyorsunuz. Yani birini bitirmeden diğerine başlamayın diye bir nerf gelmiş maskeye. Tabii ki bazı şampiyonların eşya dizilim sıralamasını değiştirecek ama çok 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 oyunu etkileyeceğini hiç düşünmüyorum. Kraken katili 100 altın düşmüş fiyatı. Aynı zamanda Gitmiş cana göre fazladan vurduğu hasarını %50 0.50 arasında 0.75'e çekmişler. Kraken çok kötü bir eşyaydı. Yani çok kötü kalmıştı diğer eşyaların yanında. Hatta Kraken almak troll gibiydi yani. O troll seviyesinden bir tık daha yaklaştırmak istiyorlar ama hala Yun Tal daha iyi bir opsiyon arkadaşlar nişancılar için. Ha, crit oynamayacağınız bir oyun varsa, mesela Kai'Sa oynuyorsunuzdur. Crit yerine daha on hit odaklı gitmek istiyorsunuzdur. O zaman işinize yarar, evet. Ama crit hala daha iyi abi. Yun Tal daha iyi hala. Hayalet Dansçı. Saldırı hızı %5 bufflanmış. Hareket hızı %2 bufflanmış. Önemli bir buff bu Hayalet Dansçı için. Ama genelde şu anda Hayalet Dansçı... Şimdi Hayalet Dansçı normalde kimler kullanıyordu? Daha çok on hitler kullanıyor, değil mi? Crit odaklı kullananlar genelde Hayalet Dansçı çok nadiren tercih ediyor. Niye? Çünkü Yun Tal'dan biraz saldırı hızı alabiliyorsun. Sonrasında zaten Ebedi ve Dominik alman gerekiyor. Yani sıralamada zaten hiyerarşide geride kalıyor Hayalet Dansçı. Hala öne çıkmayacak. Fakat bazı şampiyonlar için hareket hızı daha değerli. İşte Kalista'dır, Ashe'tir. Hani buradan aldığınız hareket hızı, Kai'Sa mesela bu konuda örnek olabilir. Bazı şampiyonlar için bu hareket hızı daha değerlidir. Belki o durumlarda önemli olabilir. Kağıt üzerinde güzel bir buff ama çok etkilemeyecektir Phantom Dancer'ın alınmasını. Asırlık sopa. 100 mana daha fazla veriyormuş. Yük başına 30 mana verecekmiş artık. 20 yerine. Ve total manası da 600'den 800'e çıkmış. Yani total genel olarak mana kısmına bir buff var Rod of Ages'da. Yani şimdi Rod of Ages alan şampiyonlar zaten mana için alıyorlar Rod of Ages. Yani sadece mana için değil tabii ki. Can da almak istiyorlar yanına ama. Şimdi Kassadin'in, Ryze'ın falan ana eşyalarından. Onlar için o mananın artması değerli. Onlar için buff. Ama mesela manadan o kadar da güçlenmeyen işte Orianna gibi şampiyonlar da kullanıyordu bunu. Onlar için bir buff değil. Yani Orianna'nın 200 manasının artması emin olun hayatını hiç değiştirmeyecek. Ryze'ınki çok değiştirecek ama. O yüzden o şampiyonlar için, yani manadan da güçlenebilen şampiyonlar için buff, diğerleri için hiçbir önemi yok. Muhafız. Muhafız rune'da buff atılmış. Evet. Daha doğrusu ayarlama getirmiş. Buff atılmış demeyelim. Çünkü direkt buff dememek lazım bunlara. 45-120 arasından niye mana yazmışlar buna? Mana ne ya? Neyse. Kalkan veriyor. Mana vermiyor ki. Neyse. Herhalde kalkan yazmak istemişlerdi. Öyle düşünelim. 45-120 arasından 45-150 arasında çekilmiş. Yetenek gücü oranı %12.5'tan %15'e çıkmış. İlave can oranı ise %8'den %5'e indirilmiş. Şimdi bu tabii ki erken oyun için çok önemli bir buff.
Yani erken oyunlarda buff. Çok fazla can stackleyemiyorsunuz zaten support'unu. Tabii ki bazı can stackleyebildiğiniz şampiyonlar var. Yani diğerlerine kıyasla biraz daha can alabildiğiniz şampiyonlar var ama sonuçta support ürünü ve support'ta zaten öyle çok çok fazla can alamıyorsunuz. O yüzden taban halinin güçlendirilmiş olması önemli. Yani seviyenizle güçlendirilecek kısmının bufflanması önemli. O yüzden okey bir buff. Minimum tetiklenme hasarda 90-200 arasından 50-165'e gelmiş. Tabii bu aslında o kadar iyi değil. Çünkü bu biraz daha yani tetiklenme hasarda burst gelmeden dürtmelere karşı da bazen açılması anlamına geliyor. O zaman da mesela çok verimli kullanamadığınız durumlar oluyor. Yani yetenek tutuyor kafanıza, geliyor başka yetenek atmıyor, kalkan boşa gidiyor falan gibi şeyler de oluyor. Eğer doğru anladım. Evet, doğru anlamışım ya. Tetiklenme eşiğini azaltmışlar. Dizginsiz büyü kitabı çarpına nerf gelmiş, <laughs> evet. Dizginsiz büyü kitabının çarpı 600 900 1200 yerine 600 600 900 şeklinde hasar verecek. Bu tamamen MSI'den kaynaklıydı. Bu arada ben dizginsiz büyü kitabına bir nerf daha atılmasını bekliyordum. Çünkü oyunu çok temelden değiştiren bir rün. Özellikle Pro Play'de daha çok etkiliyor. Solo Queue'da o kadar etkilemiyor dizginsiz büyü kitabı ama Pro Play'de destekler ışından alıp gankleri falan counterlıyorlar. Yani o kadar playmaking'in bile önüne geçebilen bir durum olabiliyor gerçekten dizginsiz büyü kitabında. Ben o yüzden bir nerf daha bekliyordum ama MSI'da çok fazla hani görevler üzerinde oyuncuların işte göreve gidelim, çift çarpımız var, fazladan şeyimiz var, çalalım falan filan yaptığını gördük. O yüzden oraya bir nerf atılmış. Ve son değişikliğimiz ödül altınlarında yine bir ayarlama getirilmiş. Bir ufak ayarlama yapılmış galiba. Ne gelmiş? Rough Edges on Bounties. Burst the impact of farming reduced. Yani minyonlarla açtığınız farkın değerini biraz düşürmek istemişler. Ki bence zaten minyonlarla açılan farkın bir bounty'si olmamalı abi. Bak, ben bounty sistemine temelde karşıyım. Çünkü sen iyi oynadın diye niye oyun seni cezalandırıyor? Veya sen iyi oynadın diye seni cezalandırmasına geçtim. Sen iyi oynadın diye niye rakibi ödüllendiriyor? Bana çok saçma geliyor bu zaten. Ama Riot da diyor ki oyuna bir comeback mekaniği olması lazım. Tamam, olsun. Okey. Minyondan bu kadar olmasın da. Yani kill'le mille snowball olduğunda, çünkü şöyle bir durum var. Kill'le snowball olduğunuzda, yani diyelim adam 7-0. Çok fazla skor aldı. Zaten o gücüyle beraber hani kendini daha kötü pozisyonlara sokmamaya biraz daha onu idrak etmesi lazım. Ama minyon öyle bir şey değildi. Onun değerini biraz şey yapıyorlar. Yani daha zor açılacak artık minyonla bounty. Bounty suppression will be spread over a 25% larger area in order to make them less spiky. Yani alanı küçültmüşler, daha büyük, yani daha az değişim olsun diye. Yani gold değişimi olduğu zaman bounty aldığınızda daha az etkilesin. Hani bir kişiye yığılmasın gibisinden düşünebilirsiniz bunu.
Evet, bu kadar değişikliklerimiz. Bir sürü arena değişikliği var ama arena değişikliklerinin çok önemi yok. Yunara yeni şampiyonumuz. Laning'inin biraz problemli olabilme ihtimali var. Erken aşamalarda özellikle millet daha pozisyon alma bilgisi gelişmemiş oyuncular üzerinde biraz başlarda zorlanacaktır bence. Çünkü pasifsiz oynuyorsunuz falan. Bunların etkisi var. Buff'ların içerisinde bazıları önemli buff'lar bence. Yani Fizz buff'ı önemli. Briar fazla güçlenmiş olabilir. Ziggs ve Fizz'in buff'ları bence çok değerli. Briar ve Fiora üzerinde de bir bakıyor olmak lazım. Çünkü genelde hayat kalitesini arttıran şeyler bu değişiklikler ve bu şampiyonlar, bazı şampiyonlar. Ki Briar öyleydi. Fiora'da da benzer bir şey olabilir. Hayat kalitesinin artması önemli bir buff olmuş olabilir. Mahvolmuş Kralın Kılıcı biraz daha rekabetçi hale geldi eşyalar içerisinde. Kraken hala öncelikli bir eşya değil. Hala Crit daha iyi. Hala Yun Tal daha iyi. Ve artık çift maske alamıyorsunuz diyelim. Ve 25.14, 14.25 diyecektim. 25.14 yama notları incelememizin sonuna gelelim. MSI sonrası önemli bir yamaydı. Benim beklenenden daha az değişiklik olmuş burada. Ben daha büyük değişiklikler bekliyordum. Bakalım önümüzdeki hafta tabii Pro Play'de başlayacak. Pro Play başlamadan belki de biraz daha sakin davranmak istediler diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için, dinlediğiniz için. İyi ki varsınız, iyi ki geliyorsunuz buralara da. Bana da bu şevki sağlıyorsunuz. Gelmişken bir abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.